Size dün akşam gördüğüm rüyadan bahsetmek istiyorum. Evet.
Korkunç mu acaba?
Hayır, tam tersine. O kadar güzeldi.
Güzel.
Bakın, benim hayallerimde bir ülke var. Tamam mı? Ama çok güzel. Yemyeşil kırları var.
Wow.
Evet, yüksek dağları var. Şırıl şırıl akan suları var, dereleri var. Denizleri var mesela. Sonra çok büyük ormanları var. Evet. Ee, ve her ağaçtan var. Bir sürü değişik ağaç var ülkede. Meyveler var mesela ağaçlarda.
Sebze?
Evet, hepsi. Sonra...
Brokoli yetişiyor mu?
Evet.
Çikolata var mı?
Ne, ağaçta mı? Aslında hayal edersem olabilir belki.
Wow.
Ama hayal etmemiştim. Ya hayal ettikten sonra her şey olur değil mi? Hayalimizi. Ama benim hayallerimdeki ülke galiba dünyanın en harika ülkesi. Bir kere dört mevsim var. Bu ülkede hem hava soğuyor, kar yağıyor, sonra hava ısınabiliyor, çok sıcak olabiliyor, denizlere girilebiliyor. Ondan sonra yağmur da yağıyor, her şey oluyor yani. Dört mevsim olabiliyor. Sonra bu ülkede tarihi zenginlikler var. Kaleler var, yüzyıllar öncesinden kalma. Ya o kadar harika bir ülke, o kadar harika bir ülke ki. Ya işte akşam da gördüm onu rüyalarımda. Dedim ki keşke benim ülkem bu ülke olsaydı. Mesela ne var hayalinizdeki bir ülkede?
Ben çikolata ağacı derdim.
Hmm, <laughs> peki. Peki, peki böyle doğal güzellikler olarak ne hayal edersin?
Lollipop ağacı.
Bir ülkede sence ne olursa?
Altın ağacı. Altın ağacı isterim.
Anladım. Peki şey de- demek istiyorum. Gerçekten olabilenlerden.
Altın ağacı.
Gerçek hayatta olabilenlerden.
O zaman meyve ağacı.
Altın diyorsan madenler, hani toprağın altında madenler var ya. Benim hayallerimdeki ülkede onlar da var.
Oo.
Toprağın altı da çok zengin. Öyle bir toprağı var ki bu ülkenin, ne ekersen büyüyor. Toprağı çok verimli.
Hemen mi? Hemen mi?
Hemen değil, onu öğrenmiştik. <laughs> Ne gerekiyor? Bir zaman gerekiyor, su gerekiyor, hava gerekiyor.
Zaman, su.
Tamam, onlar da gerekiyor. Bir de zaman gerekiyor.
Gübre, güneş. Su, gübre, güneş.
Öyle muhteşem bir ülke ki mesela şelaleleri akıyor böyle yüksekten. Yere düştüğü yerde e, çok böyle harika bir görüntü oluşuyor. Çeşit çeşit ağaçlar. Siz ne hayal ediyorsunuz böyle?
Ben çilek ağacı olsun isterdim.
Çilek ağaçta olmuyor gerçi yerde ama benim hayalimdeki ülkede o da var.
Öğretmenim. Çilek ağacı.
Hatta siz de şimdi isterseniz hayallerimdeki ülkeyi Gösterebilirim.
Evet.
Ama bak, gördüğünüzde anlayacaksınız. Siz de hayran olacaksınız. Ve belki de siz de benim gibi keşke bu ülkede olsaydık dersiniz belki de.
Evet, ben dinozor rüyası gördüm.
Var mısınız izlemeye?
Evet.
Şimdi hemen açıyorum. Hatta hazırladım. Şimdi açacağım. Bakın şimdi. İşte bu ülke. Hayallerimdeki ülkeyi buldum. Bakar mısınız?
Wow.
Şelaleye bakın. Çok güzel değil mi? Azıcık sesini Muhteşem.
Muhteşemmiş. Hadi. Şelaleye bakın. Muhteşem. Keşke ben de burada yaşasaydım. Bayılacağım.
Bakar mısınız?
Şarkının güzel. Gözlerim kamaştı.
Bakar mısınız kar yağmış dağlara? Dağların eteklerinde evler.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Keşke ben de burada yaşasaydım.
Keşke ben de Keşke.
Ben de. Şuraya bak.
Çok güzel.
Ben de. Muhteşem.
Bakın, kocaman bir kaya ve etrafında deniz. Oo.
Buraya bak. Vay be.
Yüksek.
Şuraya bak. Aşağıya gidiyor.
Görüyor musunuz? Ormanın böyle içinde bir ev ve harika bir ev. Önünde de göl.
Ben orası aşağıya gidiyor zannettim.
Vay canına.
Keşke biz de burada yaşasaydık.
Aman yarabbim, çok güzel. Dağların ortasında bir göl var ve etrafında evler.
Vay. Araba gidiyor orada.
Bu ülkede yaşamak ister miydiniz?
Evet.
Ben de çok isterdim.
Orada bahçe vardı.
Ormanlara bakın.
Vay. Muhteşem.
Muhteşem.
Keşke ben kamaştırıcı.
Bakalım. Ha demiştim ya hayalimdeki ülkede tarihi binalar da var diye.
Ben, ben bayılacağım.
Bu ülkede olsaydık keşke, değil mi?
Ben bayılacağım.
<laughs> Devam edin.
Vay be. Muhteşem.
Vay.
Şuraya bak. Göz kamaştırıcı.
Şelaleye bakın, ne kadar da yüksek.
Şimdi ağlayacağım. Öğretmenim.
Şimdi ağlayacağım diyen var. Vay.
Ben. Öğretmenim.
Bakalım bakalım.
Öğretmenim göz kamaştırıcı.
Sonbahar mevsiminde harika oluyormuş bu ülke. Çok güzel değil mi?
Öğretmenim bu, bu sanki göl değil, aşağıya gidiyor bir şey. Aşağıya
Bakın burada e, gölün içinde bir orman var belli ki. Keşke bu ülkede olsaydık değil mi?
Çok güzel. Muhteşem.
İzlemeye devam edeceğiz. Biz şimdilik ara vereceğiz. Sonra size bir daha bağlanacağım.
Şuraya bak.
Bakalım izledikten sonra ne olacak? Dur.
Bakın.
Evet.
Ne söylediklerini buraya yazdım. Beğendiniz mi hayallerimdeki ülkeyi?
Tabii ki.
Ne hissettiniz izlerken? Ne hissettiniz?
Gözlerim kamaştı.
Gözleri kamaştı. Başka?
Ağlayacağım.
Ağlayacağım diyorsun. Var mı başka söylemek isteyen?
Oh, çok sevdim.
Çok sevdin. Sen Ahmet?
Ağlayacağım. Bayıldım.
Bayıldın. Sen?
Bayılmanın ötesi ağlayacaktım. Hem bayılacaktım hem ağlayacaktım.
Oho, çok. Biz izlemeye devam ederken söyledikleri bazı sözler. Göz kamaştırıcı. Ağlayacağım.
Evet.
Vallahi ağzım açık kaldı. Muhteşem. Biz de oraya gidebilseydik keşke. Harika öğretmenim diyen güzelliğe bak dediler. Ve herkes burada olmayı hayal etti, doğru mu? Şimdi, şimdi size çok önemli bir şeyi açıklıyorum.
Tabii ki de.
Bu gördüğünüz yerler bizim ülkemiz. Türkiye. Evet. Türkiye'ydi bunların hepsi. Değişik illerden görüntülerdi. Size hayallerimin ülkesi olarak gösterdiğim bu muhteşem ülke, o şelaleler, o dağlar, o göller.
Burası öğretmenim. Bizim dünya, bizim ülkemizde böyle bir yerde var değil mi?
E hepsi, hepsi ülkemizdendi. Aslında, <laughs> aslında biz şu anda hayallerimizin ülkesindeyiz zaten. Ya.
Hadi denize gidelim, şelaleye gidelim.
<laughs> Şelaleye gidelim, denize gidelim, dağlara gidelim, ovalara gidelim. Ülkemizi bilelim, tanıyalım. Ne kadar muhteşem bir ülke olduğunu görelim. Tamam mı?
Öğretmenim.
Şimdi ben size bir birazdan e, daha ayrıntılı olarak bir şeyler göstereceğim.
Öğretmenim.
Pamukkale'yi göstereceğim mesela.
Oo.
Evet, Ölüdeniz'i mesela, evet.
Oo.
Ee, sonra sonra Ürgüp'ü. Bizim ülkemizde çok güzel yerler var, doğal güzellikleri var ve hep birlikte bunları yapacağız şimdi.
Öğretmenim.